Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi aracımızda şöyle bir problem var. Hararet dalgalanması problemi. Fiat'ların bazı kronik arızası var. Bunlardan bir tanesi de bu. Hararet müşürü ve termostat arıza yapıyor arkadaşlar bu araçlarda. Tabi bunu nasıl anlıyorsunuz? Eğer yolculuk esnasında şehir içerisinde giderken hararetiniz 90 derecede sabit kalıyorsa, 90 dereceye gelene kadar da belli bir süre geçiyor. Yani olması gerektiğinden daha uzun bir sürede geliyorsa sıkıntının başladığını anlayabilirsiniz. Diğer bir yöntemse uzun yola çıktığınız andan itibaren hararetiniz bir türlü 90 dereceye gelmeyip sürekli düşük derecelerde, hatta bu araçlarda motor arızası diye bir anda sıfıra gelerek motoru durdurun diye bir uyarı da alabilirsiniz. Bu tabi hararet göstergesi olan arabalarda termostatın arızalı olduğunu hararetin oynamasından dolayı anlayabiliyorsunuz. Ama termostat arızasını hararet göstergesi olmayan araçlarda nasıl anlarsınız? O konu hakkında bir fikrim yok. Çünkü benim aklıma direkt bu soru işareti geliyor. Ben hararet göstergesi olan bir araçta bu sorunu yaşıyorsam, örneğin Ford Fiesta'da hararet göstergesi yok. Böyle bir dalgalanma problemi olsa, termostatım arızalı olsa ileride başıma büyük bir sorun açar mı? Bu konu hakkında da bir fikrim yok ama sizlere de bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Evet, parçalarımızı aldık. Ustamıza gideceğiz arkadaşlar. Düzeldikten sonra ve yapılırken de videomu çekmeye devam edeceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, aracımız 1.2 16 valve Albea, 80 beygir motora sahip. Şimdi termostat aldık. Hararet göstergesi sürekli oynuyor. Yani daha doğrusu sürekli oynamıyor ama şehir içinde giderken normal 90 derecede sabit. Ama durmadan bir uzun yol yolculuğuna başladığınız anda başlıyor düşmeye. Yani sürekli fan açtığını söyledi ustamız. Akünün altındaymış. Şurada termostatımız. Bunu değişeceğiz. Sonuçlarını da yine sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, aracımızdan termostat çıktı. Ustamız şey söyledi. Termostat sürekli açık kalmış dedi. Bunu da test etmek için şöyle bir yöntem uyguladı. Termostatı çıkarınca biraz su döktü. Bunun dedi altından dedi kaçmaması lazım. Bu açıldığında dedi kaçar. Bakın suyu doldurduk. Gördüğünüz gibi akıtıyor. Şimdi o diğer parça takıldı. Ona bu deneyi yaptık arkadaşlar. Su hazneye doluyor. Herhangi bir şekilde açılmıyor. Zaten bunun görevi sıcaklık arttığında açıyor. Hani termostat açıyor mantığı var ya. Ondan sonra fan çalışmaya başlıyor. Ama bizim termostat tekrar gösteriyorum. Suyu döktüm. Sürekli açık. Yani Sürekli alttan su kaçırıyor. Gördüğünüz üzere. Evet, şimdi akünün altında demiştik. Ben Opar'ın yan sanayisi Magneti Marelli diye bir marka aldım arkadaşlar 150 liraya. Şu an yeni yılın ilk iş günündeyiz. 4 Ocak 2021. Termostat söküldü. İçinden bir de conta çıkması gerekiyor. Parçayı alırken mutlaka arkadaşlar şu contayı da sorun. Bu orijinal contası üstündeki. Ama kutunun içerisinde yok. Bunu da ekstra 5 liraya aldım ama yan sanayi olarak aldım yani. Evet sevgili dostlar, termostatımız değişti. Şu an hararetimiz gördüğünüz gibi 40 derece civarlarında. Ben şu an bir müddet bakacağım. Bakalım herhangi bir şekilde yine oynama olacak mı? Yoksa 90 dereceye gelip sabit kalacak mı? Şu an videoyu durduruyorum. Eğer yukarı çıkma olursa yeniden devam ettireceğim. Evet, şu an trafik ışıklarındayız. Biraz daha kalktı hararetimiz. Sanırım her şey düzeldi. Yani hararetin sürekli dalgalanma durumu geçti. Yani termostat değiştikten sonra arkadaşlar hararetin dalgalanması, sürekli fanın açık kalması ortadan kalktı. Evet, 90 derece oldu arkadaşlar. Herhangi bir dalgalanma, aşağıda kalma, inme falan yok. Yaklaşık 10 dakikadır kullanıyorum arabayı. Yani sıkıntı termostattanmış. Daha öncesinde ısı müşürünü falan değişmiştik. Yani onların herhangi bir şekilde bir etkisi yokmuş. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bu sorunu yaşayanlar için de onlara bir çözüm olacağını düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kazasız belasız sürüşler diliyorum.